Çay Mahallesi Beşçeşme Sokak numara 47'deki Koç Apartmanı'nın 3. katında Şükrü Uzbaş ve ailesinin oturduğu dairede televizyon prizinden çıktığı tahmin edilen yangında ev eşyaları tamamen yandı. Yangın sırasında evde bulunan Nesrin Uzbaş'la 2,5 yaşındaki Kayra dumandan etkilenme olasılığıyla Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Şükrü Uzbaş ise olayı iş yerinde öğrendi ve hemen eve geldi. Şükrü Uzbaş ve annesi üzüntüyle yanmış eşyalarını izlerken olay yerine KRT kameramanının haber vermesiyle Kimse Yok Mu Derneği Başkanı Yaşar Yeşil ve ekibi geldi. Dernek Başkanı Yeşil, ev eşyaları yanan Şükrü Uzbaş'la görüşüp gereken desteği vereceklerini söyledi.
Geçiyormuş. Evet abi. Sağ ol.
Yangın anında evde çocuklarınız mı vardı?
Varmış.
Vardı.
Hastanedelermiş şu anda ya. Yeni geldim işte ben de öyle duman falan aldıysa diye çocuğu götürmüşler yani.
Evet. Evet. Evinizdeki eşyalar tamamen yanmış vaziyette.
Hepsi yandı abi.
Evet.
Yanmış yani.
Evet. Siz sigorta olarak kişi olarak çalışıyorsunuz.
Sigorta falan yok ya.
Yok. Evet.
Televizyonun arkasından çıkıyor. Arkasında giriş yeri var mı?
Kısa devre.
Herhalde abi. Oradan perdeye burasını kapattır dedim ben. Beni patlatıyor dışarı. Zaten yanan yer siyah olmazmış. Oradan da belli. Oradan buralara sıçramış. Bereket çocuklar orada uyuyormuş da onlar çıkmışlar yani evden. Oğlan var 2,5 yaşında.
Evet.
Onun annesi uyuyormuş evde.
Yani burada duramayacaksınız orada. Gelip bir yere mi taşınacaksınız? Ne yapacaksınız yani?
Ya şimdi abi taşınma falan değil de işte annemlerde falan kalırız biraz ya.
Yani mantıklı. Doğru söylüyorsun. Yani siz geçin taşının bir yerde şey yapın. Bir de süreçte size yardımcı olalım. Gerek eşya konusunda.
Yani işte bizim eşyamız falan yani o yönden şey olacağız yani.
Ya size tamam sen taşın kalmaya devam et. Bu arada da sen bize bu yangınla ilgili evrakları bilgileri de ver.
Şimdi evraklar zaten itfaiye herhalde.
İtfaiye de çıkar. Sen bize müracaat edersin. Formlarını da getirirsin oldu mu?
Apartmanın 3. katında çıkan yangında 4. ve 5. katlarında etkilendiği gözlendi.